Kızım, o adam sana bir şey yaptı mı? Videoda çıplakmışsın. Ya Hazal, nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Sen internetten bulduğun bir adamın peşine takılıp nasıl gidersin? Ya deden yetişmeseydi? Ya o adam o görüntüleri internete koysaydı? Sen işine geldiği zaman çok zeki bir kızsın. Oraya da ne olacağını bile bile gittin. Ne oldu? Babanla deden senin yüzünden hapse girdi. Senin adına leke gelmesin diye o bilgisayarı gidip mahkemeye vermiyorlar ve babası hala hapiste.
Bugün konuğumuz Dark Şirketler Grubu'nun yeni başkanı Dilara Gürpınar.
Dilara'ya biraz fazla hayran bakmıyor musun Harun?
Evet, çok yorgunum.
Bana gelemeyecek kadar mı?
Türkiye'deki bütün büyük şirketlerin başında Dilara Gürpınar gibi kadınlar olsaydı dünyada ekonomi birincisi olurduk. Dilara Merkel başbakan. Bak bak. Dilara gibi patronum olsun, milyon dolar borcum.
Anneciğim, Dilara anne. Sana ne diyeceğimi hiçbir zaman bilemedim. Sana ne zaman anne diye seslensem kendimi yanlış bir şey yapıyormuşum gibi hissettim. Yıllarca bir başkasını anne bildim çünkü. Yıllarca bir yabancıya anne dedim. Asıl kızının ben olduğumu, dokuz ay beni karnında taşıdığını kabul etmek istemedin. Ama sonra beni sevdin. Sevdiğini söyledin. Ama beni sevdiğinden, beni kızın olarak gördüğünden hiç emin olamadım anne. O yüzden birçok yanlış yaptım. Beni çok sevmeni, kızın olarak bağrına basmanı o kadar çok istiyordum ki. Benim annemsin çünkü. Karnında taşıdığın, doğurduğun ama bir kere bile kucağına almadan başkasının kollarına verilen kızınım ben senin.
Paramparça yeni bölümüyle pazartesi akşamı Star'da.